Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta Büyümek adlı oyunu oynuyoruz. Arkadaşım Yusuf burada.
Evet. Geçelim.
Şimdi hadi videoya geçelim. Şöyle shift lock'u açalım. Hızlı koşmak yok mu bu oyunda ya? Evet, parkta oynayacağız.
Çok mantıklı.
Ve kendi kendine gitmiyor salıncak. İte basmamız gerekiyor. Aa, uçtum.
İtelim. İt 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 it. 1, 2, 3.
Şimdi böyle dönüyoruz, dönüyoruz, dönüyoruz ve düştük.
Ben sallanamıyorum. Kanka ne oluyor? Ne oluyor?
Ben düştüm.
1, 2, 3, 4. Aa, ne oluyor? <laughs>
Şimdi bana başka bir görev geldi. Buraya doğru git diyor bana. Evime gideceğim.
Kanka benim koşuşa baksana.
Birazcık garip.
Kollar kafamın içine giriyor. Sanki biraz.
Evet. Neyse.
Aha bisiklet. Binelim.
Hayır, binilmiyor.
Ben bindim.
Hayır kanka, göreve göre gideceksin.
<laughs> Ne kadar hava şu an ne kadar havalıyım.
Konuşamadım. Kapı açılmıyor. Direkt içeri giriyorsun. Kapıdan giriyorsun.
Değil mi?
Bak.
Ha, FBI Open'da da
Bisikleti bırakır mısın?
hediyeni aç. Tıklayalım bakalım.
Yeah, oturduk.
Happy birthday.
Ne çıktı? Basket topu çıktı. Ne kadar güzel.
Basketbol. Aha. Ben binadan çıkıyorum. Dışarıda biraz havalı havalı bisiklet süreceğim. Ah kafam.
Hayır, göreve göre yapacaksın. Şey yapacaksın, böyle basket atacaksın.
Tamam.
Da top yok bende. Top nereye gitti?
Ben şu bisiklet ama bisiklet çok güzel ya. Koş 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 koş.
Basket olmadı.
Hemen bir tane basketbol topu alabilir
Hediyeni açınca içinden basketbol topu geliyor.
miyim? Evet geldi. Biraz sanki biraz sanki biraz yanlış tutuyorum.
Yeah, basket attım. Basket attım ben.
Ya buraya mı atıyoruz deneyeyim? Atamadım.
Ama oradan değil, o ayaklı olan yere.
Ver.
Ayak basmak için.
Bir,
Evet, çok güzel. Bir sonraki görevimizde benzinciye gidiyorum.
bir.
Çok güzel.
Aha attım. İşte bu.
Ve benzincinin içinden de kapıdan geçiyorum.
Benden büyüyünce güzel basketbolcu oldu.
Mor şişeli içecek al diyor. Alalım.
Oldu.
Aa, mor şişeli içeceği içince hız geliyor.
Neredesin? Kanka benzin mi içtin?
Hayır. Benzin içmedim. Mor bir tane içecek.
Koş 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 koş.
Kanka basket atman gerekiyor, yaptın mı?
Evet, attım bir tane.
Tamam. Şimdi içeri girdim, bir daha doğum günü.
Aha.
Açtım, bakalım bu sefer ne çıkacak.
İçeri girdim. Aha. Enerji içeceği var. Al bakayım bir tane.
Aa, bana trambolin almışlar.
Oh. Oh.
Bahçedeki trambolinde oyna diyorlar.
Aa, kanka
Uy. Kanka o kadar yükseğe zıplıyorum ki. Uzaya çıkacağım. Neyse bu kadar yetermiş.
tavşan gibiyim.
Evet.
Aha. Sağlam. Bir şey diyeceğim. Bunu zıplasam ne kadar olur acaba? Bum. Bir şey olmadı.
Ya okul zamanı. Bunda bile okul var.
Göklerde kartal gibi. Beni de ekle.
101. sınıf.
Birinci sınıf mı?
Hayır, 101.
Tabii tabii. Benim yaşım 7. Ben senden
Aa, burada gerçekten soru soruyor. 48 penguenim vardı, 19 tane daha buldun, şimdi kaç tane var?
Kanka sen benden büyüksün. Sen benden 10 saniye önce doğdun. Joeno'nun her çantasında 9 şeker olan 4 çanta var. Kaç tane şeker yapar?
67. Doğru.
32 tane yapar. <laughs> 36. Doğru.
Mutlu.
Matematik çok matematik çok.
Şimdi bir tane daha doğum günüm var kanka. Yükseliyorum sürekli. Bir okula gidiyorum. Sadece bir kere okula gidiyorum, ondan sonra yükseliyorum. Ve bende niye kedi var? Aa, bana kedi almışlar.
Allahu Ekber. Koş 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 koş.
Bana kedi almışlar.
Evet. Aha, içeri girdim.
Gidin.
Bana hediye verin.
Otur otur otur. Bana hediye verin. Bana hediye verin.
Aha, hediye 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 hediye.
Aa, bisiklet bisiklet. Gel kanka, buradan giriliyor.
Ama bana kedi verdi. Kedi verdi.
Hayır, kediden sonra veriyor bisikleti.
Aha. Aha. Bisiklet beleş. Çok iyi. Kanka tek teker yapıyorum şu an. Beni de beklesene.
Hayır, bir sonraki doğum kanka bu arada bir sonraki doğum günlerinde de şu arabayı alıyoruz.
Kuş oldum uçtum.
Kanka göreve göre gideceksin biliyorsun değil mi? Oku nereye gidiyorsa oraya git.
Kanka bisikleti bırak da kanka bana motosiklet var.
Hayır, o bir sonraki doğum günü için falan.
Kilitliymiş. <laughs> Bir sonraki doğum günü için bize motosiklet veriyorlarsa ben çok yaşarım.
Hayır, senin bir sonraki doğum günün için bisiklet veriyor.
Benim bisikletim var zaten. <laughs> Niye bisiklet veriyorlar? Trambolinde evcil hayvanla ile oynayın. Tamam.
Evet, öyle zıplıyorsun, sonra uzaya kadar gidiyorsun.
Evet. Sen neredesin bu arada?
Şu anda okun gösterdiği yere doğru gidiyorum ben bisikletle.
Ben basketbol topumla geliyorum.
Oyun alanına gidiyormuşum. Ya o ilk baştaki park var ya, oraya götürüyor beni.
Can burada. Biraz başım dönsün.
Aa, burada kaykay pisti var.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Şey bisiklet pisti var burada.
Hemen gidip bisikletimi almam lazım. Koş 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 koş. Burada araba da var. Arabayla çalsam güzel olurdu. Vay araba.
Ama işte öyle bir şansın yok.
Keşke öyle bir şansımız olsaydı.
Keşke.
Hayat beleşten. <laughs> Sürücü sınavına geçmeli 15 yaş. Ben kaç yaşındayım? Ben 7 yaşındayım.
Ben de 8 yaşındayım. Senden bir yaş daha büyüğüm.
İdam. İdam. Aa, kaykay da var. Ben kaykay aldım.
Ya olmuyor, bisikletle gidemiyorum. Bisiklet yamuluyor.
Kaykay mı geleceğim? Benim kaykayım var.
Şeyle kaykay pistinde bisiklet sürüyorum. Çok mantıklı.
Aman aman kanka arkana bak. Aman aman.
Sonunda çıktım. Ya oraya zar zor çıkmıştım.
Kanka ben kuş gibi uçuyorum şu an. Vay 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 vay.
Kanka beni gördün mü, az önce ters takla attım. Aa, doğum günüm.
Kanka neden şu an bisiklet yerinde? Ha, bisiklet yerinde, kaykay yerinde bisiklet sürüyorsun.
Kanka sen okulda soruyu cevapladın mı?
Tabii. Beni de bekle.
Sen okuldaki soruyu doğru bildin mi?
Beni de bekle. Kanka arkadan efendim.
Okulda hani bir tane soru vardı ya, onu doğru bildin mi?
Evet.
E o zaman senin doğum günün olması lazım.
Perfect. Koş koş koş.
Kaçıncı sınıfa girdin? 101 mi?
Kaykay kapalı. Koş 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 koş.
Doğum günü.
Doğum günüm isterim. Doğum günü isterim. Vermeyi.
Doğum günü, doğum günü.
Kanka bir ya hediyemi alamadım ya. Aa, pastamı yedim. Oh mis be.
E ben niye trambolinde zıpla diyor bana?
Aa, bumerang. Bumerang verdiler bana. Şu anda odama gidiyorum.
Kardeş. Bizim odamız var ya.
Diyor ki bumerangı odanda bul diyor.
Ha. Hemen bakalım.
Burada çekmeceler var.
Çekmeceme baktım, çekmecemden bir şey çıkmadı. Bu çekmece nasıl olabilir benim için?
Evet, çekmecelerin hiçbirinde çıkmadı.
Çekmeceler boş çıktı. Çekmeceler boş çıktı. Çok güzel.
Aa, dolabın içindeymiş.
Ben şu an galiba annemin odasına bakıyorum. Karıştırıyorum annemin odasını.
Kıyafet dolabında bumerang var. Ve niye bende ejderha var?
Çünkü bilmiyorum.
Kanka gerçekten mi? Baksana, ejderha var benim omzumda.
Yani görsem tamam tamam. Aa, bakayım. Wow.
Ejderha.
Kanka oyundan çıkıp baksana şeyine. Acaba öyle bir şey.
Yok, gelmiyor.
Tuvalete girdim yanlışlıkla.
Gökyüzüne tıkla ve koş yakala. Gel bakalım bumerang, bumerang.
Çekmece. Çekmeceleri aç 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 çekmece. İçinden para bir şey çıkar. Çekmecelerin içinden para bekliyordum. Bir şey çıkmadı.
Çekmecelerden çıkmıyor ki.
Yine bir şey çıkmadı.
Ya bir beceremedim şu bumerangı.
Yine bir şey çıkmadı. Yine bir şey çıkmadı. Burada da bir şey çıkmadı. Aha! Ben de buldum senin bulduğun şeyi.
Ama ilk önce görevlere doğru oku, takip et.
Tamam.
Benim doğum günüm şu anda. Senden 2 yaş daha büyüğüm. Şimdi 10 yaşında.
Abi. Aha, açalım bakayım şurayı. Aç. Niye açayım?
Ay, kaykaya geldim.
Alayım bakayım.
9 yaşa gelince kaykay oluyor. Yok pardon, 10 yaşa gelince.
Bir şey diyeceğim. Ben bunu atıyorum ama bunun bana... Aa, güzel atlama okul vakti. Hemen gidelim. İçeri içtim, gidiyorum. Bir, iki ekmek aldım. Eve gidiyorum. İki ekmek aldım. 101. 101 burası. Matematik quiz'i. Sude'nin 48 pengueni vardı. 19 tane daha buldu. Şimdi kaç tane pengueni var?
67.
58, 59, 60, 61, 62, 63, 60.
Şimdi de diyor ki dev paten parkında skateboardunu sür. Paten şeyinde paten yolunda ben niye şey sürüyorum kaykay?
İki tane matematik.
Kanka o bayağı büyük paten kayma yeri.
Aa, kanka ben 8 yaşında olmuşum. <laughs>
Evet ben 9 yaşında pardon ben 10 yaşındayım.
İyi. Kanka nasıl bu kadar hızlı büyüyorsun ya?
Çünkü görevleri yapıyorum.
Ben görev yapıyorum. Aha doğum günüm. Açalım bakalım.
Bir şey diyeyim mi? Dev paten parkı harbiden de dev.
Aha. Garajda bisikletim var. Garajda bisiklet var. Aha garaj bisiklet. Aha yeriz.
Garaj bisiklet mi?
Bisiklet.
Garaj bisiklet mi?
Bilmiyorum. Bak right okunu takip et. Tamam.
Gidiyoruz. Ama ulaşamıyorum ki. Hadi hadi. Yes.
Aha eğlence. Aha Luna Park var. Ben Luna Park'a gidiyorum şu an. Merak ettim orayı.
Ama görevlere gitmen lazım. Görevlere, yoksa büyüyemiyorsun.
İyi tamam.
Ya.
Ama Barkınızın yüklü okunu Barkın okunu takip edemiyorum. Ok nerede? Bunun oku nerede? Ha oku şuradaymış ya. Hemen giderim.
Şöyle gidelim.
Ay kafam.
Hoppa. Ama gittim ben oraya.
<clears throat>
Hah, tamam, sonradan yüklendi.
Gördüm.
Sonra
Büyümek istiyorum. 16 yaşıma gelmek istiyorum. Ben hala şu an bir veledim.
ters yöne gidiyormuşum.
Neresi? Aha şurası. Buldum. Galiba görevleri tamamladım.
Bu arada kanka bu oyunda paintball falan da var.
Ne? Ne var?
Paintball.
Hı. Ay boynum ağrımış ya.
Ye, doğum günüm 11 yaşıma giriyorum. Pardon 11 yaşıma girmişim, 12'ye gireceğim.
Well done.
Sen hala 8 yaşında mısın?
Evet.
Sen hiç bu ben
Sen kaç yaşında sen kaç yaşında oldun ki?
11, 12'ye gireceğim şimdi, doğum günüm.
Abi sana bir şey sorabilir miyim abi?
Evet.
Abi sen hangi ayda oldun?
Nisan.
Aha bunu da aldım. Mükemmel. Taklamı da attım. Mükemmel.
Kaykayla şu anda gidiyorum ama kaykaydayken benim adam sallanıyor, neden olduğunu bilmedim.
Ha, mutlu yıllar yükseldin. Partin için evine git. Hemen koş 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 koş. Partim istiyorum. Parti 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 parti. Parti.
Bana sapan verdiler. 11 yaşındayken sapan veriyorlar.
Sakal mı? Ha?
Evet, sapan.
Biz 11 yaşında değiliz. Biz 36 yaşındayız. Hemen evime gidip doğum günümü kutlayacağım. 9 yaşıma gireceğim.
Bahçede yerde köstebekler çıkıyor.
Abi.
Köstebekleri vurmaya çalışıyorum.
Tamam. Ben de şu an doğum günü için evime gidiyorum. Tabii gidebilirsem. Hadi hadi drift atarak evime girdim.
Bir sürü bir sürü bir sürü bir sürü.
Happy New Year! Happy! Evet bakalım bana ne verecekler. Bismillah. Evet ejderha verdiler. Hiç şaşırmadım. Pasta mı diyeyim bari? Afiyet bal şeker olsun.
Şimdi ön bahçeme gidiyormuşum. Ön bahçede ne var? Pet.
Artık benim de boynumda bir adet ejderham var.
Ne? Kapının önünde dinozor var.
Nerede? Ha? Bu ne? Tövbe tövbe.
Kapının önünde dinozor var ve beni yiyor.
Kanka. Yiyor mu?
Bak.
Ha? <laughs> Beni diyebilir misin lütfen? Ben bir kuşum hem zaten kuşlar. Aa kanka beni kaptı götürüyor şu an.
Uçuyor.
Kanka yardım et. Yardım et.
Ben şu anda pet shop'a gitmem lazım.
Arkada kanka dinozor tarafından yenelim şu an.
Zıplarsan gidiyor zaten.
Biliyorum biliyorum da. Biraz zor.
Pet shop'a geldim şu anda.
Zor.
İki tane hayvanım var zaten.
Ne?
Bir de pet shop'tan hayvan mı alacağım?
Benim iki tane hayvanım var. Bir tane ejderha, bir tane gedi. Ama ben kendime bir tane daha hayvan alacağım. Hayvan.
Ama 11 yaşına gelmen gerekiyor. Evet, hayvan maması aldım.
11, 11 yaşında kim gelsin ya?
Hayvan daha hayvanı almadan hayvan maması aldım.
Ben daha bebek, ben daha ya bunlar çok tatlı ya. Ben bunu yerim, ben bunu yerim. Benim boyumda zaten. Ha bak oturuyor bir de. Tatlım benim. Kanka bir şey diyeceğim.
Ha.
Acaba köpeklere enerji içeceği mi yedirtsek?
Kanka göreve göre buraya gelmeyeceksin kafana göre ya.
Bana da versene. Bana da versene.
Şu anda oyun İngilizce oldu.
Ben de istiyorum. Bana da ver, ben de istiyorum.
Hayır.
Ben de kuşum. Kuşum ben de. Bana da ver, bana yem ver.
Ama bu köpek maması.
Bana yem ver.
Hayır.
Bana kuş yemi ver. Kuş yemi istiyorum.
Kuş yemi Pet Shop'ta var.
Kuş yemi istiyorum. Bana kuş yemi ver.
İçeri gir ve duş al diyor oyun.
İçeri git ve duş al. E tamam, duş neredeydi? Duş şuradaydı. İlk ben alacağım. Oh. Ya yavaş kay biraz ya.
Tamam.
Ben biraz banyo alayım.
Ye, doğum günüm 12 yaşına girdim. Aç bakalım ne çıktı? Köpek. Şimdi bir daha pet shop'a mı gideceğim? Ben niye gitmişken almadım ki?
Yeni bir evcil hayvanınız var. Trombol. Ya. <laughs> Evet. Görevimi tamamlayacağım şimdi. Uy. Kanka bumerang neredeydi?
Bumerang mı?
Ya zaten ben bumerangı bulmuşum önceden.
Aa, bana köpek geldi. Doge geldi bana. Doge.
Dodge.
Hani var ya bir tane internette Doge.
Kanka şu an benim oyun bug'a girdi. Atmak için yer olan ön bahçeye git. Tamam.
Frisbee'yi bul diyor. Köpeğimle frisbee oynayacağım. Yeah. Ve benzinlikte frisbee'nin ne işi var? Şimdi köpeğimle frisbee oynayacağım benzinlikte.
Koş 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 koş. Ha geliyor, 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 geliyor.
Evet, köpeğim yakalayamıyor. Köpeğim yakaladı ve bana verdi.
Aferin.
Ye, 13 yaşına girdim.
Abi ben kaç yaşındayım ya?
Sen 9.
Ben 9 <laughs> Ben 9 olmuşum. Ben daha küçüğüm. Ben daha minnom.
Oha, kamp malzemeleri geldi.
Evet, ben de 10 yaşıma giriyorum. Happy happy happy. Gel.
Kanka ben kampa gidiyorum.
Aha, doğum günüm. Bana ne veriyorsunuz? Güzel bir şey verin. Bir kaykayım var garajda. Evet, kaykay. Aha. Alalım hemen.
Kanka bu arada kaykay aşırı zor. Şeyde dev bir tane paten pisti var.
D Paten Parkı'nda kaykayını sür. Tamam.
Kanka ama gerçekten dev.
İnşallah yaparım.
Şu an
Hayır. Şu anda dağa tırmanırken parkur yapıyorum.
kaykayın neyi zor ki?
Kaykay çok zor değil de ben şu anda dağa tırmanıyorum. Hem de parkurla. Sadece bir kamp yapmak için. Aşağıda bir yerde olsa olmaz mıydı? Aa, köpeğim aşağıda kaldı.
Paten park.
Hayır, düştüm.
Hadi paten parkına geldim. Bismillah. Woohoo!
Yes, çıktım sonunda. Kamp alanına git. Geldim.
Şu an paten parkında kaykayımı sürüyorum da. <laughs> Woohoo!
Diyor ki şu anda şöminenin içine odun at diyor. Ve odun.
Şu anda
Şimdi marshmallow yiyeceğim. Marshmallow kızartacağım. Oyun bana ilk defa uyu diyor.
Woohoo!
Ben nasıl uyuyorum şu an?
Hmm.
Çadırını topla. Topladım. Yüzmeye git diyor ya. Derede yüzüyorum şu an. Diyor ki dağdan gelen garip korkunç ses duyuyor. Bir çeşit yaratık gibi duruyor diyor. Şimdi el feneriyle giriyorum. Ve dinozor buldum.
Kanka hala şunu anlayamadım ya. Şu kaykay olayını. Şey, dev paten parkında skateboardunu sür diyor. Ben sürüyorum.
Kanka ben şu anda dinozor sürüyorum.
Dinozor mu sürüyorsun?
Evet. Ve aşırı yükseğe zıplıyor dinozor.
Oh.
Şimdi okula mı gidiyorum? Gerçekten dinozorla okula gidiyorum kanka.
Hı hı.
Yani dinozorla okula gidiyorum. Bu kadar değişik bir şey olamaz. Evet, dinozorumu buraya bırakıyorum.
Oo.
Ve yine ağzına oturabiliyorum. Bir dakika in.
Kanka 2 dakika Discord'a bakar mısın?
Bakamam şu anda. Eda okula ilk girdiğim anda dedi ki mutlu yıllar, artık 14 yaşındasın.
14 yaşında mıydın? Ne ara ya? Ben hala 10 yaşındayım.
Sen hala 10 yaşındasın, ben 14 yaşına geldim.
Kanka acil ama acil chat'e bak.
Bakamam şu anda. Aa, paintball'a gidiyorum. Paintball.
Happy New Year.
Paintball.
Happy birthday to you. Happy birthday.
Evet, araba park etme yerine dinozorumu park ediyorum.
Aferin.
Bir renk seç diyor, yeşili seçiyorum. Kapıyı açmak için hedefe vur.
Happy, happy, happy.
Açtım. Vurdum şimdi. Tamamdır, geçtik. Ha, buraya.